3 gün Bolu'ya gidip geliyordum. Bu mübalağa değil. 3 gün. Ama şimdi ben Bolu'ya gidiyorum. 3 tane hastanede tedavi görüp A'dan Z'ye çeşitli elektrotlar, tomografiler vesaireler vesaireler. Ve iğneden ipliğe de inceliyor doktorlarımız. Allah onlardan da razı olsun. Bu bir.
Eskiden önce muayenehaneye mi gidiyordun?
Bir de Mengen.
150 lira 100 lira parasını veriyordun, ondan sonra hastaneye gidiyordun.
Muhterem, muhterem Ömer Bey, oralara girmeyelim, oralara girmeyelim. Bir alçıyı aldırmak için hatunun ayağından muayenehanesine gitmedim diye Orta Bedir'in 16 sene öncesi. 2 gün gittim geldim ama inat ettim, söktürdüm. Sökmezseniz dedim kendim çekici alıp vuracağım, sökeceğim. Böyle yani. Oralara girmeyelim. Mengenimize gelelim. Zamanında 30-32 yataklı bir hastane yapılmış. Bu daha büyüyeceği yerde muhteremler. Batakhane oldu burası. Çöplük yuvası oldu. Doktor yok. Diş ağrıyor, gidiyorsunuz, çarşıda özel doktora gösteriyorlar. Elhamdülillah şu anda şakır şakır 2 tane diş doktorumuz yetişemiyor. Ve uzman doktorumuz var. Artık her türlü tedavimiz 3 günde değil, ben 3 saatte gidip Mengen'de muayenem oluyorum, ilaçlarımı alıp geliyorum. İşte AK Parti iktidarının sizler gibi pırıl pırıl altın kalpli insanların getirdiği sistem bu. Az önce muhterem vekilimiz dedi ki her şey tamam mı? Değil. Eksiklerimiz çok. Elbette tabii ki çok. Yapılacak ve yapılıyor. Sonsuz umudumuz var. Bunların yapılacaklarından da sonsuz umudumuz var. Şimdi bazı kardeşlerimiz, benim köyümde yok, Allah razı olsun. Benim köyümde şu anda AK Parti'ye gönül vermiş, oy değil gönül vermiş, kalıbını vermiş böylece. %90'ı aştık inşallah. Allah hepsinden razı olsun. Sizlerin huzurunda da komşularıma bunun için teşekkür etmek istiyorum. Ve ben başta olmak şartıyla, benim okuma çağımda okul denildiği zaman da yenecek içilecek bir şey zannederdim ben. Aşağı yukarı komşularımın çoğu böyle. Ama Allah akıl fikir vermiş, bunu kullanabiliyorlar. Bunu kullanıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Her şeyi görüyorlar. Kabulleniyorlar. Şimdi burada az önceki cümlemi tamamlayayım. Benim köyümde yok dedi. Çevrede görüyoruz. Türkiye genelinde görüyoruz. Ya 8 yıldır, 10 yıldır ne yaptı? Ya kardeşim, Senin gözün körse görmüyorsa, kulakların benim gibi sağırsa ben ne yapayım yahu? Dağ başında yetişmiş, okul görmemiş benim bacım, ablam, nenem 85 yaşında bir nenem her şeyi görüyorsa, sen İstanbul'da, Ankara başkentte doğmuşsun görmüyorsan ben ne yapayım? 80 senede bu ülke bu hale geldi. 8 senede, 10 senede biz şu dağları aşabildiksek, Allah'ın izniyle denizlerin küklemesi gibi küklemiş AK Parti geliyor inşallah. Daha güzel günler gelecek. Şimdi ben fazla vaktinizi... Burası ormana elverişli değildir. Çok güzel. Bizim için şahane. Ama köye de elverişli değildir, dere yatağı. Sizlerden istirhamımız, bu olmaz diye bir şey yok. Şu an 195-96'larda askerde miydin Ünal? Evet. Birisi Pazarköylü muhterem bir kardeşimizdir. Şimdi şöyle bakın muhteremler. Bu yerimiz muhtarım adına sizlere güveniyorum. Ormanla alakalı şöyle, ormanlardan dolayı. Bizim hiç haberimiz yok. Bizim yazımız yazılmamış, devam etmiş.